Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün sizinle beraber kinetik kum ile oyun oynayacağız.
Evet.
Evet. Şimdi kumumuz burada.
Kumumuz burada. Bu yayıyoruz. Burada.
Onlar ne?
Bir yapacağız.
Ne yapacağız?
Başlayacağız.
Tamam, hadi sen başla bakalım.
Tamam.
Biraz kum alıyoruz.
Biraz kamayıyoruz.
Evet.
Evet.
O ne Yusuf Ali?
Ördek.
Ördek. Ne renk o?
Aa, anne olmadı.
O zaman biraz daha çok dolduracağız.
Tamam. Biraz bak hepsi doldurdum.
Tamam, doldur.
Doldurdum.
Önce ördeği dolduralım. Güzelce dolduralım. Biraz daha koy.
Tamam.
Ördeği güzelce dolduralım mı oğlum?
Doldurayım anne.
Doldur anneciğim. Doldur, doldur, doldur. Tamam. Şimdi bas. Oldu mu?
Oldu.
Çok güzel ördek oldu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bu ördeği buradan alıyoruz. Çek elini.
Ettim.
Şöyle koyuyoruz. Bu ördeğimiz oldu. Şimdi uçak yapalım mı?
Güzel.
Evet.
Yapayım o zaman. Sen de onu yap.
Tamam. Beraber yapacağız, evet.
Evet şimdi.
Uçağı güzelce doldur. Güzelce doldur, doldur. Biraz daha koy, koy, koy içine. Buraya koy uçağını da. Evet, bakalım. Biraz daha iyi olmuş. Şimdi ne var elimizde?
Araba.
Bakayım.
Bak.
O deniz atı.
Hadi yapalım o zaman.
Onun adı ne? Deniz atı.
Araba. Evet dedi. Araba.
Deniz atı.
Diş atı.
Evet.
Evet.
Şimdi o ne renk Yusuf Ali?
Mor.
Mor mu?
Hayır mor değil ki.
Neydi?
Pembe.
Pembe de değil.
Acaba. Hayır kırmızı.
Evet, kırmızı.
Evet.
Tamam. Hadi kırmızıyı dolduralım.
Tamam.
Güzelce doldur, doldur, doldur. Her yerini doldur. Hiç boşluk kalmasın içinde, tamam mı?
Tamam.
Doldur. Tamam. Onu nereye koyuyoruz?
Bu yapıyor.
Tamam. Aa, çok güzel oldu.
Şimdi bundan
O neydi? O hangi renk?
şey şeyi.
Sarı.
Şimdi duracağım.
Onu da güzelce doldur.
Duracağım.
Doldur, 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 doldur.
Bardak şurada mı anne?
Hı hı.
Hı? Şuraya.
Güzelce doldur. Bastır iyice. Bakalım. Bu pek olmadı sanki, dökülüyor. İyice bastırmamışsın.
Başladım.
Hadi vapuru da dolduralım.
Başladım. Hı? Başladım.
O hangi renk?
Bu pembe.
Evet.
Evet. Bu da mavi.
Adı ne onun? Onun adı ne? Vapur.
Hmm, mor yok.
Mor yok zaten. Vapur değil mi onun adı?
Pembe.
Pembe vapur.
Evet. Şey, mama bana şey aldı anne. Ödük bayat ışıdı, munda ışıdı, ayında ışıdı bir üttü.
Ee, evet.
Bayat üttü. Ben de kıyıyordum, sepete koyuyordum, bayat da ışıdı.
Aa, anladım. Hadi doldur onu şimdi. Güzelce doldur. Bak boş yerler kalmasın. Ama niye öyle ortaya koydun?
Hmm, unutmuyor.
Ortaya koymayacaktık.
Hmm.
Bir daha dolduralım. Boş bir yere koyalım.
Niye koyacak? Ben niye koyacaktım anne?
Bak buraya koyabiliriz.
Tamam, koyabiliriz.
Tamam. Güzelce doldur. Hemen bastırma. Güzelce doldur. Güzelce biraz daha koy kum içine.
Tamam. Bir yaşta koyayım anne.
Evet, biraz daha kum koy. Bastırdık. Aa, çok güzel oldu. Bir de burada mavi bir gemi var. Onunla da dolduralım mı?
Buradayım o zaman.
Evet, dolduralım.
Güzelce başlayayım. Bir başlıyorum.
Evet. Güzelce bastıralım.
Başlayayım.
Her yerini dolduralım.
Her yeri doldurayım.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi başlayayım. Başlayayım.
Birazcık iyice yay onu, yay. Dağıt böyle her yere. Aa, tamam.
Şimdi
Şimdi burası boş. Buraya koyabiliriz.
anne sen en tek.
Tamam. Aa, çok güzel oldu.
Şimdi başka başka ondan var.
Başka? Başka ondan sonra. Peki. Bak bu sarı var ya, şu sarı yaptık ya, hiç güzel olmadı. O sarıyı bir daha yapalım mı? Nereye attın o sarıyı? Sarı nerede?
Bilmiyorum. Bu da
Heh. Şimdi o sarıyı bir daha güzelce doldur. Buradaki kumla. Buradaki kumla.
Hadi güzelce doldur o sarıyı.
Güzelce tutayım mı anne?
Evet, güzelce doldur anneciğim.
Güzelce. Bak kocaman istiyordu.
Evet.
Şunu bir yapayım.
Doldur şimdi güzelce. Eh, biraz daha iyi oldu.
Şimdi bu da.
Hadi şimdi bay bay yapalım mı?
Bay bay.